Operatör doktor Fethiye Ersan'la beraberiz. Kadın ve doğum hastalıkları uzmanı. Ee, biliyorsunuz son zamanlarda bebek olmaması, kısırlık sorunları çok arttı. Ondan dolayı Fethiye Hanım bize bu konuda bilgiler verecek. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ender Bey.
Ee, İstanbul'dan mı geliyorsunuz?
Ee, şimdi tabii bugün İstanbul'daydı. O Malatya'dan geliyorum.
Yok, neredesin? Malatya'dan geliyorsunuz.
Malatya'dan geliyorum.
Malatya'ya da çok sevgiler buradan.
Malatya'dan bol sevgi, selamlar getirdim.
Sağ olun. Çocuk sahibi olmak için ideal yaş nedir?
İdeal yaş yirmi beş yaşla otuz yaş arası.
yirmi beş otuz yaş arası.
Evet, evet.
Peki e, otuzdan sonra ne oluyor? Doğurganlık hangi yaştan sonra azalmaya başlıyor?
Ee, Doğurganlık otuzdan sonra yavaş yavaş azalıyor. Tabii otuz beş yaşından sonra özellikle e, dikkatli olmak ve hızlı bir şekilde çocuk sahibi olmayı isteyenlerin çabuklaştırması gerekiyor.
İlk doğum için özellikle değil mi? Bu dediğiniz geçerli ama mesela bir iki çocuğu var otuz beşten önce eğer bir üçüncüye veya ikinciye karar verirlerse otuz beşten sonra
Tabii, tabii, tabii ki. Gecikmeden otuz beş yaşından sonra, yani otuz sekiz yaşına kadar çocuk işini halletmiş olmayı öneriyoruz.
hmm, öneriyorsunuz.
Evet.
Peki yumurtalıkların e, şimdi şöyle bir görüş var. Bazen yaş daha genç olup yumurtalık, yumurtalar yaşlı olabiliyor veya bazen biraz daha ileri yaş olsa da yumurtalar genç olabiliyor. Bunu nasıl saptayabiliyorsunuz? Kişinin yumurta kalitesini?
Şimdi e, birinci planda tabii yumurtanın yaşlanması deyince yaşla özellikle yaşlanmayı bekliyoruz.
Evet.
Ama e, yumurtaların azalması şeklinde rezervin azalması dediğimiz depolardaki yumurtalıklardaki yumurtaların azalması e, F S H dediğimiz hormonlarla, e, antimülleriyen hormon dediğimiz hormonla, F M R bir geniyle, yani erken yumurtalık yetmezliği dediğimiz problemde yumurtalar azalıyor, yumurtalık çalışmıyor şeklinde nitelendiriliyor.
Kan tahlilleriyle hesap.
Bir de yaşın ilerlemesiyle yavaş yavaş menopoz yaşına kaydıkça, bu tabii ki daha menopoz yaşına gelmeden önce yumurtalıkların, yumurtaların azalmasına da erken menopoz diyoruz. Yine yumurtalığın çalışmaması şeklinde nitelendiriliyor. Bu da e, yine F S H hormonunun, hormonun erken yükselmesiyle tanı konuluyor. Bunlar da yumurtalık rezervinin değerlendirilmesi için antimülleriyen hormon bakılabiliyor. Ayrıca erken menopozda evet F M R bir geni denilen genetik inceleme yapılabiliyor.
Kan tahlilleri. Onları doktorun istediği geçip gerek.
Evet.
Peki yaş dışında ne bileyim stres, kilo, çevresel faktörler bunlarda bir etki oluyor mu?
Genetiği e, tabii ki, tabii ki.
Çünkü birçok kadın doğumcu meslektaşımı biliyorum. Mesela bu tür tedavileri almıyorlar. Önce yolluyor mesela şunu bir hani bir zayıflat da Ender ondan sonra bize gelsin diye.
Evet.
Ya da işte sigarayı bıraksın, işte ne bileyim alkolü bıraksın ya da işte eksi evet.
Evet, yani infertiliteye sebep olan, olan faktörlerden birinci planda evet yaşı ilerletmemek gerekiyor.
Bir yaş, iki aşırı kilo, üç
Obezite, aşırı kilo kesinlikle. Üçüncüsü sigara içimi, alışkanlık halindeyse, yoğun bir şekilde içiliyorsa, üçten fazla alınıyorsa sigara.
sigara, evet, sigara,
Erkeklerde ve kadınlarda çalışma ortamı, kimyasal toksik maddelerle maruziyet, Geçirilen hastalıklar, ciddi enfeksiyonlar geçirildiyse, kadında özellikle tüplerin kapanmasına sebep olabiliyor. Rahim içerisindeki polipler, miyomlar, enfertilite ya da kısırlığa, çocuk sahibi olmaya engel olabiliyor. Geçirilen ameliyatlar, endometrioz dediğimiz uzun süre tüplerde yapışıklık yapabilecek hastalıklar, bunlar yaşın dışındaki çocuk sahibi olmaya engel olan faktörler.
Bunların hepsi yaş dışındaki faktörler. Peki bir çift size başvurdu. Normal yolla e, düzenli aile hayatlarını yaşamalarına rağmen çocukları olmadı. Ne yapıyorsunuz?
Evet.
Ne zaman tüp bebeğe başvuruyorsunuz?
Birinci planda eşleri birlikte e, muayeneye alınıyor.
Ne zaman aşılama yapıyorsunuz?
Yani görüşmeye alınıyor daha doğrusu. Sorgulamada geçirilen hastalıklar var mıdır? E, düzenli gerçekten e, beraberlikleri olmuş mu? E, haftada üç defa e, beraberliğe rağmen mi e, korunmadıkları halde çocuk sahibi olamadıklar, e, olamadı iseler? Bunlar da birinci planda e, kadının tetkikleri neler yapılıyor? Tüpler açık mıdır? Yumurtalıkları güzel çalışıyor mu? Hormonları normal midir? Bakılıyor.
Onlar da normal çıktı.
Erkeğin de sperm tahlili yapılıyor.
O da normal çıktı.
Sperm hareketi sayısı normal çıktı. Her iki tarafın bütün tetkikleri yapıldığı halde normal çıktıysa buna sebebi bilinemeyen infertilite dediğimiz yüzde on beştir.
Yüzde kaç bunun oranı? Yüzde on beş mi sadece?
Yüzde on beş, evet.
Yani bir nedeni bilinemeyen bir şey çıkmadı.
Evet, yüzde on beştir. Yüzde kırk kadına bağlı, yüzde kırk erkeğe bağlı, kırk kırk beş, yüzde on beş gibi bir oranda sebebi bilinemeyen.
Hiçbir şey de bilinmiyor.
Maksimum yüzde yirmiye belki genişletilebilir. Ama artık e, bu sebebi bilinemeyenlerin altında da başka e, damar tıkanıklığı gibi, e, pıhtılaşma problemi yapan genetik hastalıklar gibi problemler de çıktığı için bu yüzde on beşe kadar indi.
İndi. Yani daha çok saptanıyor. Peki çiftler ne zaman tüp bebek yöntemine başvurmalı?
Evet. E, tabii birinci planda e, sebebe yönelik muayene ve tedaviler e, planlandıktan sonra yumurtlama tedavisi gerekiyorsa, yumurtlama bozukluğu var, hormon bozukluğu var, bunlar tedavi edildiği halde çocuk sahibi olamadıysa bir kadının artık ona yönelik e, tüp bebek kararı alınması gerekiyor. Erkekte de sperm sayısı çok düşük, motilitesi yani hareketi çok düşükse, morfolojisi yüzde bir iki gibi kötüyse, e, total progresif motil dediğimiz yani ileri giden sperm sayısı e, toplamda yani toplam olarak sayım yapıldığında beş milyonun altında olduğunda aşılamayla da sonuç alınamayacağı için artık tüp bebek kararı verilmesi gerekiyor.
Yaş sınırı var mı tüp bebek tedavisinde?
Tüp bebek tedavisinde yumurta olduğu müddetçe kırk beş yaşına kadar tüp bebek yapılabilir.
Yeter ki yumurta.
Ama kırk beş yaşının üzerine almamak gerekiyor. Yumurta olsa bile başarı oranı çok düşük.
Başarı oranı mı düşük oluyor?
Yani yüzde bir gibi bir oran.
Genelde ne kadar başarı oranı? Diyelim ki kırk beş yaşının altında sağlıklı, görünen ciddi bir hastalık yok ve tüp bebek tedavisi yapıldı.
Evet.
Her bir seansta ne kadardır yüzde başarı oranı tüp bebekte?
Tabii bu merkezden merkeze değişir.
İyi ellerde
Ee, iyi ellerde yüzde elli altmışlara kadar çıkıyor.
yüzde elli altmış eskiden çok daha düşüktü.
Evet, evet.
Ne oldu da arttı bu yüzde?
Tabii yani bu şimdi eskiden yapılan klasik tüp bebek tedavisi yapılıyordu. Yüzde yirmilerdeydi başarı oranı. Ee, şimdi yapılan mikro enjeksiyon tedavisi, yani sperm yumurtanın içerisine zarı delinerek, yumurtanın zarını açarak içerisine sperm konuluyor. Yani mikroskop altında dölleme yapılıyor.
O oranı yükseltti.
Bu dölleme şansını artırıyor. Yani sperme bağlı, akrozoma bağlı, dölleyen kısma bağlı problemler ortadan kaldırılmış oluyor. Yumurtanın da zarı kalınsa bu problem ortadan kaldırılmış oluyor. Dolayısıyla yapılan işlem bu tedavideki başarıyı iki kat artırmış oluyor.
Peki e, tüp bebek tedavisinin birinci de başarısız oldu. Bu kaç kere tekrarlanabilir?
Yumurta ve sperm olduğu müddetçe, anne ve baba adayının maddi gücü el verdiği müddetçe tekrarlanabilir.
Her sefer.
Yani bana on üçüncü denemesine gelen hastam oldu.
Teşekkürler.
on üçüncü deneme, Ankara'da bulunduğum süre içerisinde yedinci denemesine gelen bir hastamda demiştim ki yani hala sabrınız var mı? yedinci defa uygulamak için çocuğu oldu evet ama ciddi problemler atlanıyor.
Sonra oldu diyeyim bari çocukları. İyi maşallah.
Yani o çok iyi değerlendirilmesi, çok iyi tetkik edilmesi gerekiyor. Altta yatan sebeplerin, bir immünolojik sebebin, bir damar tıkanıklığı dediğimiz trombofili, e, pıhtılaşmayı artıran problemlerin çok iyi irdelenmesi, tetkik edilmesi gerekiyor.
Tabii onlar. Yani suni döllenmeyle iş bitmiyor esas, ondan sonra iş başlıyor.
Bitmiyor. Evet, yani sadece mikro enjeksiyon yapmak, teknolojiyi uygulamak yetmiyor. Asıl temeldeki sebepleri çok iyi araştırmak gerekiyor.
Peki kilo sahibi olanlar da tüp bebek e, yapabilir mi? Veya önce zayıflarlarsa daha mı iyi?
Tabii ki e, zayıflarlarsa yumurta kalitesi ve sayısı artıyor, o kesin.
Artıyor.
Kesinlikle obez olan, e, body mass indeksi dediğimiz boy kilo oranının e, normale çekilmesini öneriyorum ben prensip olarak.
Evet.
E, kiloyu düşürmeden tedaviye almamayı prensip ediniyoruz. Çünkü tedavi başarısını düşürüyor.
Evet. Yani biz de çok gördük mesela birkaç kere denenmiş, çocuğu olmamış, sonra bize gönderiyorlar.
Evet. Evet.
Mesela zayıflatıyoruz, belli şeyler yapıyoruz.
Evet. Evet.
Bütün değerler düzeliyor ve bir moral de geliyor. Kadına, kadına zayıflama bir moral de o.
Kesinlikle motivasyonu, evet.
Bir gençleştim, daha rahat oldum.
Evet, evet.
Adetler düzene giriyor.
Tüm sistem için yani o zayıfladığında her organın çalışması daha, evet, düzeliyor.
Her şey için. Kan dolaşımı bile, hormonlar. Peki e, başarısızlıkla sonuçlanırsa ne kadar ara vermeli? İki tüp bebek tedavisi arasında ne kadar ara olmalı?
Eğer embriyo transferi yapıldı da sonuç negatif olduysa iki ay hemen, evet iki ay sonra tekrar başlanabiliyor.
İki ay. Hiç içtiniz mi kombu çayından? Denediniz mi?
Yok, denemedim.
Kombu çayı sağlıklı yaşam için çok şifalı bir çay.
Evet.
Canlı bir mantar türü. Ve e, ben de her gün bir bardak içiyorum.
Çok güzel.
Uzun ve sağlıklı yaşam için şifalı bir içecek.
Denemek lazım. Benim e, alerjilerim olduğu için cesaret edemiyorum.